Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta kutu açılımı çekeceğiz. Ne zamandan beri video çekemiyordum. Ee, kutu biriktiriyordum çünkü. Ee, bugün kırk beş tane kutumuz var. Yine karakterler çıkartmaya devam edeceğim. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone ol, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. O zaman biz kutuları açmaya başlayalım. Evet. İlk önce zamanki gibi en küçükleri, yani elmas altın parçacıkları. Evet. Burada da bir elmasımız var. Bilmiyorum. Eyvah, yanlışlıkla kutu açtım. Ben elmas diye gördüm bu kutuyu. Evet, yüz altın. elli yine bundan ver. on elmas. Evet, elli bir elmasımız oldu. Ve ben yine bunları da atladım. Da bu sefer kolta verelim. Bakalım da var mı? Daha yok galiba. Evet, yok. O zaman savaş kutuları açmaya başlayalım arkadaşlar. Evet, ilkinden ya da ikincisinden diyelim bir şey çıkmadı. Evet. Bundan da bir şey çıkmadı. Savaş kutularından pek ümitli değilim. Zaten en son mega kutular falan veriyor. Umarım bu videoda bir efsanevi veya gizemli çıkar. Var.
Evet. Aa, burada da savaş kutusu var. Hemen açalım. Ve Squeak çıktı. Squeak. Gizemli karakter. Dördüncü gizemli karakterimiz Squeak oluyordu. Bu birinci karakterimiz. Hepsi sanırım bitti savaş kutuları. Evet, bitmiş. O zaman bir kutularla devam edelim hemen. Evet, bundan bir şey çıkıyor mu? Ben bunu ne yapayım hoca? Bundan da çıkmadı. Hızlı bir şekilde açmaya devam ediyoruz. Ve ah, çıktı sandım ya. Bu da olmadı. Evet. on bir. Olmadı. Evet, hadi hocam patlat. Bir tane efsane olmadı. O zaman bir tane kodumuzu yazalım. Şans bir kod. on beş kutu falan kalmış arkadaşlar. Evet. Tamam. Evet, on beş kutu kalmış. İşte ne ara bittiyse artık. Evet. Bundan açıyoruz. Ve Grom çıkıyor. İşte bu. Grom. Destansı. Evet. Bundan bir şey çıkmıyor. Büyük kutu. Ya hocam bunları verme bize. Ha, koltuğa. yirmi beş. Hadi hocam. Bir tane tane ver artık. Hesap maxlansa bile efsane vermeyecek bu. Hadi. kırk yedi veriyor mu? Vermedi. yetmiş altı yine vermedi. Evet, otuz dokuz verir. Ve evet. Evet veriyor. Evet, evet diyor. Verir diyor. yirmi dokuz. üç karakter. Hepsi bitti. Bir bakalım.
Evet, hepsi bitmiş. Hadi bismillahirrahmanirrahim. İnşallah bu mega kutulardan da bir efsanevi çıkar. Ve beş yazdı ilkinden. Evet. Açıyorum. Allah. Ve yirmi beş. Hocam bari bir karakter. Efsanevi verin bari hoca. Hayır olmuyor. Hadi. Yeter artık altı yazsın ya. Son mega kutu. Bu mega kutu sizin için. Ve beş yazdı. Bu... Evet arkadaşlar, toplam üç karakter çıktı kırk beş kutudan. Şimdi bu üç karakterle de bir maç atacağız. Evet. İlk hangisi çıktıysa onunla. İlk Squeak çıkmıştı, Brown mu? Squeak çıkmıştı. Şunu yükseltelim. Normalde ben karakterleri pek yükseltmiyorum ama. Ama yine bu videoda da bir efsanevi vermedi. En az bir Crow veya Spike bekliyordum. En az. Başladı. Su. Su jelibonu. Squeak. Vur vur vur. Zaten birinci olacağız. Sıfır kupa. Tamam. Evet. Lan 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 lan. Parla bak sen. Tamam. Blok burada atalım bombamızı. Gel. Öldü. İnşallah alttaki içecek kimse almamıştır. Ve üç kişi kaldı. Benle beraber üç kişi. Colt mu aldı ben mi? Ben aldım. Evet. Sonuncu nerede acaba? Korkuyor. Şu, aa, tamam da. Aman ya Allah. Ve birinci oluyoruz. Squeak'le. Evet.
Bir dahakine bir sonraki karakterimiz Grom. Bir dahakine daha fazla kutu biriktireceğim. yetmişten fazla falan. yetmişten fazla da olmayabilir ama biriktireceğim işte. Evet, Grom. Pek oynayamıyorum bu karakteri. Eyvah. Ya alttan Jack'e geliyor. Tamam, onu ben aldım. Şunun kafasına bir tane. Of. Hadi hocam. Öyle artık ya. Tamam. Of of of. Jesse'ye bak sen. Aşağıda bir sürü yük var. Ya hayır. Hayır. Sağ ol. Ama sen şimdi beni öldüreceksin. Nasıl olur? Neyse, üçüncü olduk. Bu iyidir. Ve en son karakter. Kupa yolunda bir şey vardı. Ben onları da unutmuşum. Evet, bir tane ondan. Biraz koltuğa. Bir tane kutu çıkmadı. Yine ondan. Tamam. Evet, ve en son karakterimiz evet. Bunu da bir basalım. En sevindiğim zaten Eve ile Squeak oldu. Evet. Evet, böyle tamam. Sen önceki. Bu neydi lan? Ucan veriyor herhalde. Pek bilmiyorum. Yok, bu tam hatırladım. Nasıl ya? Bir daha oynayacağım, görev bitsin.
Gel lan. Öldü. Hadi. Al şunu. Ay vay vay vay. beş yükümüz oldu. Penny hepsini de öldürdü. Robot. Şunu da aldım. Çok güzel. Koydum buraya için yedi yüküm. Birazcık internet donuyor olabilir. Lan nereye sıkıyor? Ve kazandım. Görev de bitti zaten. Evet arkadaşlar, bugün de videomuz bu kadardı. Bugün video bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayınız. O zaman bugünlük video bu kadardı. Hoşça kalın. Bye. Bye.